Yiğit, iyi misin?
İyiyim.
Niye bana bakmıyorsun?
Bunu görmemek için.
Neyi?
Ağladığını.
İyiyim ben. Sen de iyi olacaksın.
Özgür'e bir şey söylemedin değil mi?
Söylemedim.
Tamam. Nerede şimdi?
Komşuya bıraktım. Yiğit. Sana çok ceza verirler mi?
Vermezler. Rahat ol sen, prosedür gereği.
Tamam. Ben sana içlik getirecektim ama nereye tıktım bulamıyorum, bilmiyorum.
Tamam, sen merak etme. İyiyim ben.
Çok tutarlar mı seni burada?
Çok tutmazlar. 2 gün sadece, sonra formaliteden bir mahkeme. Sonra yanınızdayım.
Bana yalan söylemiyorsun değil mi? Yani korkmayayım, üzülmeyeyim diye değil, değil mi?
Hayır. Zaten öyle bir şeyden korkacak olsam bilirsin beni hıçkırık tutar.
Yiğit. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi gidelim. Hadi ne olur üzme beni. 2 güne çıkacağım, sana söz veriyorum. Tamam mı? Evimizi de Özgür de sana emanet.
Tamam.
Hadi, hadi git ne olur.
Dikkat et kendine, iyi bak.
Hadi, hadi git. Tamam. Tamam, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.